Merhaba sevgili başkanım. Yaklaşık 9,5 yıl önce daima sevgi kazanacak sloganıyla Maltepe Belediye Başkanlığı görevine başladınız. Bu geçen süre zarfı içerisinde özellikle kadınlarımız ve çocuklar için tabii erkekleri de unutmayalım, birçok proje imza attınız. Şöyle geriye baktığınızda önünüzde yapmadığınız projeleriniz veya ne bileyim inşallah sizin de az önce söylediğiniz gibi 3. döneme devredecek projeleriniz var mı?
Çok teşekkür ederim. Evet, yani 2014 yılında aday olmadan Mart ayında da seçimlerimiz. Ben 2013 ay yılının 1 Eylül'ünde yerel seçimler bildirgesi açıklamıştım Maltepe'de. Maltepe'nin temel sorunlarından oluşan 18-19 maddelik bir liste ortaya koymuştum. Ve demiştim ki kim belediye, o zaman daha aday adım, kim belediye başkanı olursa olsun Maltepe'nin sorunları bunlar, bunların çözülmesi gerekiyor demiştim. Rabbime şükürler olsun, görevi devraldıktan sonra orada yazdıklarımızın büyük bir kısmını hayata geçirdik. Mesela bunlardan bir tanesi mahallelerimizde kreş yoktu, kreşler yaptık. Mesela bunlardan bir tanesi sosyal tesislerimiz yoktu, sosyal tesis yaptık. Mesela bunlardan bir tanesi engellilerimizin bir araya gelebilecek bir merkez yoktu, onu yaptık. Mesela bunlardan bir tanesi yaşlılarımızın, emeklerimiz bir araya gelecekleri bir yer yoktu, altın yılları gerçekleştirdik. Örneğin bunlardan bir tanesi kentsel dönüşüm sorunuydu, bunu hayata geçirdik. Çocuklarımızın sabahları okula ücretsiz gitmeleri noktasında Maltepe Belediyesi ücretsiz servis hizmeti sundu. Ve en önemlisi trafik sorunumuzu bu dönem sevgili başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da ciddi gayretleri ve talimatlarıyla 40 yıllık sorunu Maltepe'de bitirdik. Önümüzdeki haftalarda alt geçidimiz tamamlandığında, açılış yapımda Maltepe yaklaşık 25 bin metrekarelik bir meydana kavuşuyor. Artık Maltepe'nin de meydanı olacak. Yetiyor mu? Yetmiyor. İşte bu nedenle dedi ki artık çevre kirliliğinin, iklim sorununun had safhada olduğu çağımızda Maltepe'nin bir ucundan diğer ucuna tramvayla gidip gelelim. Minibüs yolundaki trafik sıkışıklığını ortadan kaldıralım dedik. Bunu Ekrem Başkanımıza ilettik. Sağ olsun o da hemen talimat verdi. Artık Cumhuriyet Parkı'ndan Kadıköy Rıhtıma kadar 17 kilometrelik alanda Allah nasip ederse 3. dönemde bize vatandaşlarımız destek verir seçilirsek buradan oraya kadar tek bir araçla, yani tramvay sistemiyle vatandaşlarımız seyahat edecekler. Böylece minibüs yolundaki trafik yoğunluğunu indirmiş olacağız. Diğer projemizde biraz önce de ifade etmeye çalıştım Mexpo proje. Çünkü Maltepe'de, İstanbul'da, ülkemizde ciddi bir işsizlik sorunu var. Bu işsizlik sorunu 3-5 kişiyi belediye almakla çözemiyoruz.
Peki başkanım,
O nedenle Mexpo projesini de hayata geçireceğiz inşallah. Merhaba anacığım. Merhaba, sağ ol. Sağ ol anacığım.
sorun ne peki bu? Yani uzun yıllardır Bir aşama kat edilmedi.
Hangi konuda?
Maltepe Expo ile ilgili.
Next böyle.
Evet.
Şöyle aslında çok mesafe kat edildi. Önce tabii arsa tahsisinin yapılması gerekiyordu. Bahsettiğimiz alan 150, 200, 300 metrekare değil, 500 bin metrekareden bahsediyoruz. O tahsisin gerçekleşmesi uzun sürdü. Çünkü araziler başka kurumlarımıza aitti. Devletin başka kurumları kullanıyordu. Onların boşa çıkması gerekiyordu. Onun altyapısı oluşturuldu. Birinci dönemimizde bu altyapı oluşturuldu.
Mücadeleyi verdiniz.
Toprak analizleri yapıldı. Planlar çizildi. Sayın Cumhurbaşkanımıza, devlet büyüklerimize, muhalefet partilerimize, askeri kanada, genelkurmaya kadar bunu taşıdık. İkinci dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bu resmi gazetede yayınlandı. Dolayısıyla ikinci safhayı da kat etmiş olduk. Üçüncü safha artık harfiyatını alıp temel atılmasına kaldı. Biliyoruz dünyanın her tarafında bir ekonomik kriz var. Ülkemizde de ciddi bir kriz var. Dolayısıyla bu kriz sürecini tamamladığımızda inşallah oraya yatırımcılar da bularak Maltepe'ye, İstanbul'umuza her şeyden önce gerçekten Türkiye'nin en büyük fuar alanını kazandırmış olacağız. Bu fuar alanı sadece Maltepe'yi değil, Anadolu yakasındaki 14 ilçemizi şaha kaldıracak ve 25 bin kişi iş bulacak. Sadece orada çalışanlar değil, taksiciler kazanacak, otelciler kazanacak, restoranlar kazanacak, büfeler kazanacak. Ekonominin çarkı farklı işlemeye başlayacak. Sadece Anadolu yakası değil, Körfez'de kucaklayan bir proje olduğu için aslında Türkiye'den değişik ülkelere çok daha farklı hizmetlerin sunulabileceği bir fuar merkezini kazandırmış olacağız.
Başkanım, sizi çok heyecanlı görüyorum. Yani bir belediye başkanının yani hayal bile edemeyeceği, hatta birçok projeyi hayata geçirdiniz. Bu Maltepe Expo'da gerçekten Maltepe değil, İstanbul değil, bütün Türkiye'yi hem ekonomik olarak hem istihdam olarak belli bir yere getirecek. İnşallah çıktığınız bu mücadelede son safhaya geldiniz, en kısa sürede artık projelerini veya temel atma töreni aşamasını görmek istiyoruz.
İnşallah. İnşallah bu ülke bizim. Bu ülkeyi yönetenler Sayın Cumhurbaşkanımızdan bir gece bekçisine kadar hepimizin sorumlulukları var. Dağdaki çobandan tarladaki amcaya kadar hepimizin sorumlulukları. Dolayısıyla ekonomik sıkıntıların yaşandığı, işsizliğin arttığı, üniversiteli gençlerimizin iş bulamadığı, kendilerini ifade edemedikleri, yarına umutsuzla bakıp yurt dışına kaçtıkları bir dönemde bu tür vizyon projeler ülkemize çok şey kazandıracaklar. Ayakları yere basan gerçekten akıllı bir proje, vizyoner bir proje. İnşallah gerekli altyapısı oluşturulur. Maltepe'mize, İstanbul'umuza bu projeyi kazandırmış olacağız.
Bütün İstanbullular adına teşekkür ediyorum başkanım size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar. Çok kıymetli muhtarlarım, değerli mahalle sakinlerimiz, komşularım, sevgili Maltepeliler, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Parkımızın açılışı hepinize hayırlı olsun diyorum.
Medeniyetlerin başkenti olarak kabul ettiğimiz İstanbul'da özellikle de son yıllarda bir betonlaşma kampanyasıyla İstanbul'un gerçekten katledildiği bir dönemde Maltepe Belediyesi'nin bu süreç içerisinde yepyeni 61 park ve 400 bin metrekarelik yeşil alana imza atması bizim gururumuzdur, onurumuzdur. Ve buranın mahallemize kazandırılması noktasında planlarımızı yaptık. Biraz geç açılışını yaptık ama güç olmasın. Bu parkta yaklaşık 4000 metrekarelik bir alanda yarısı sportif aktiviteler için, sosyal donatı alanlar için kullanılacak. Geri kalan yarısını da yeşil alan olarak sizlerin hizmetine açtık. İnşallah mahalle sakinlerimiz, özellikle de balkonlarından bizi izleyen komşularımız buraya bakarken de vergilerini ödemeye devam ederler. Değil mi? Kardeşim biraz önce açılış konuşmasını yaparken dayatan değil, danışan bir belediyecilik dedi. Evet, 2014'te görevi devraldığımızdan bu yana Maltepe'de yaptığımız bütün işlerin öncelikle Maltepe'lilerin onayından, imzasından geçmeyi kendimize ilke edindik. Bunlardan ilki Esenkent'teki Özgürlük Parkı'ydı. Orada da bir park yaptık ve açılışı yapmaya gittiğimde vatandaşlar bana dedi ki başkanım parkı açtın adı yok. Dedim ki adını da siz koyacaksınız. Siz adını koyun çünkü sizin parkınız, siz sahip çıkacaksınız. Oranın adı Özgürlük Parkı olsun dedik. Oraya Özgürlük Parkı yaptık. Buraya katlar yapalım, binalar yapalım, AVM'ler yapalım dediler. Biz dedik ki hayır, Maltepelilere soracağız. Maltepeliler burada ne yapılmasını istiyorsa biz bunu yapacağız dedik. Bir anket çalışması yaptık. O anket çalışmasında dediler ki burası yeşil alan olsun, park olsun. 44 dönümlük alanı neredeyse Anadolu'nun en büyük parklarından bir tanesine dönüştürdük. Nikah salonlarını da oraya taşıdık ve bu 44 dönümlük alanda vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde huzur içerisinde hem geziyorlar, hem spor yapıyorlar, hem de eğlenebiliyorlar. Ve oranın da adını yine Maltepe'lilere sorarak Cumhuriyet Parkı olsun dediler. Oranın adını da Cumhuriyet Parkı koyduk arkadaşlar.
Buraya geldik, burayı yaptık. Yine bana dedi ki Maltepe'li kadınlar, başkanım parkı yapıyorsun, adı ne olacak diye sordular. Dedim ki adını ben koymayacağım. Orada yaşayanlar, yani siz kadınlar, Maltepe'liler koyun dedim. Çünkü bizde en önemli faktör insanlara sevgi ve saygıda kusur etmemektir. Madem biz burada bir iş yapıyorsak önce saygıyla sizin düşüncelerinizi almamız gerekiyor dedik. Onlar da dediler ki bu yıl Cumhuriyetimizin Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bağışladığı 100. yılı kutluyorsak o zaman bu parkın adı 100. Yıl Parkı olsun dediler. Oylayarak kabul ettiler. Hepimize hayırlı olsun değerli Maltepe'li kardeşlerim. Yetmiyor. Maltepe'nin temel sorunlarından bir tanesi trafik sorunumuzdu. 40 yıllık bir sorundu. Merkez Camii'nin altında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili İmamoğlu'nun talimatlarıyla İBB ekipleri girdiler ve tünel bitti, asfaltı döküldü, ışıklandırmasıyla havalandırması bittiğinde de önümüzdeki haftalarda Maltepe trafik sorunu çözmüş olarak alt geçidine kavuşmuş olacak. Şimdiden hepimize hayırlı olsun. Kadınlar da gelsin bizim sosyal tesislerimizde bir bardak çayı sadece 1 liraya içsinler dedim. Ağustos ayı boyunca bütün sosyal tesislerimizde çay 1 lira değerli kardeşlerim, bir müjde sunuyorum. Ve bir müjdeyle bugünkü açılışımızı taçlandıralım. Daha sonra sevgili muhtarıma sözü vereceğim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Muhtarımız, muhtarlarımız her projede Maltepe Belediyesi yanındalar. Kendilerine minnettarım, sağ olsunlar. Müjdemiz şu. Evet, alt geçidi yaptık. Trafik hızlı akacak. Ama Bağdat Caddesi, yani minibüs yoldaki trafik sorunumuz devam edecek değil mi arkadaşlar? Yani her yıl 40-50 bin kişinin taşındığı bir ilçede oturuyoruz. Şu anda nüfusumuz ortalama 550 bin. Marmara Üniversitesi'nin buraya gelmesiyle birlikte bu sayı 600 bini aşacaktır. O nedenle dedik ki Cevizli Parkı'ndan vatandaşımız bir araca binecek, Kadıköy rıhtımında inecek. Ama bunu dolmuşla ya da otobüsle yapmayacak. Neyle yapacak? Hafif raylı tramvay sistemiyle yapacak dedik. Tam 17 kilometrelik bir hat döşeniyor. Yine sevgili başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun talimatlarıyla ihalesi hazırlanıyor. Allah nasip ederse sizlerin katkısıyla, desteğiyle ikinci dönem Maltepe'yi yeni bir vizyonla tanıştırmış olacağız ve Maltepe'nin bir ucundan öbür ucuna tek bir araçla gidip gelmiş olacaksınız. Böylece Maltepe daha bundan 10 yıl önce dediğim gibi Maltepe sizlerle değişmeye devam edecek. Bu değişimin öncüsü olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle buradaki komşularıma aylarca toz toprakta kaldılar. Onlardan da özür diliyoruz ama böyle güzel bir park kazandırdık. Ve Maltepe Belediyesi'nin emekçilerine, başkan yardımcılarıma, müdürlerime, çalışanlarıma, yoldaşlarıma huzurlarında çok teşekkür ediyorum. Mükemmel ve güzel bir park yarattılar. 100. yıla yakışan park yarattılar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı olsun. Ve alkışlarla sözü muhtarımıza vereceğim. Çünkü bu parkın güvenliğini, bakımını, bundan sonraki gidişatını mahalle adına muhtarımıza teslim etmek istiyoruz. Alkışlarla kendisine verelim mikrofonu.
Teşekkür ederim. Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bu parkı kazandıran Belediye Başkanımız Sayın Ali Kılıç'a, Park Bahçeler Müdürlüğümüze emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Mahallem adına ya en güzel mutluluk sanıyorum ki sol tarafımda çocukların böyle neşeyle zıpladığı, oynadığı özgürce bir paylaşımlar hepimizi mutlu edenler. En güzel çocuklarımızı böyle özgür bir şekilde görebilmek, yeşillikler içerisinde. Çok çok teşekkür ederim başkanım. Ya burası mezbebelik bir hali bu şekilde bugün görebilmek, çocukların içerisindeki o gözlerindeki pırıltıyı görebilmek beni çok çok mutlu etti ve herkese de bu pırıltıyı görebiliyorum. Tekrar Hilaltepe'mize, Maltepe'mize hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayalimde olan projeydi, biliyor musunuz?
Aa, çok teşekkür ederiz. Gerçekten.
Hayalimde olan projeydi.
Evet, yaptık biz senin hayallerini okuyoruz.
Gerçekten olması gerekendi. En güzel böyle kitaplar ne gerekirse eksilsin, yeter ki biz koyalım. Yeter ki kitabı alsınlar.
Tabii tabii.
Yeter ki kitap kaybolsun.
Yeter ki götürsün, problem yok. Aynen aynen.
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 Biz de zaten evde bir ton kitap var. Gerçekten iyi oldu. Getiririz buraya.
Getirin koyun buraya, tabii boşaltınca koyarsınız.
Aynen koyarız. Evet.
Böyle sahiplendirince daha güzel olacak inşallah.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Başkanım, kızlar fotoğraf çekilmek istiyor.